Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mavi servi tohumlarımı sera yaparak e, çimlendirme videosu çekeceğim. Bu seraları ben internet sitesinden almıştım. İçerisinde viyoller var. Bu şekilde kapanıyor ve sera görevi görüyor. Daha önce e, bu seramı e, tohumlarımı ektim. Bugün sulamak için açmıştım. Şöyle size de göstereyim istedim. Bu şekilde kapandığında sera görevi görüyor. Şu şekilde sanki küçük bir seraymış gibi. Ama tabii daha az maliyetli olsun diye e, bu sefer farklı bir kapta deneyeceğiz. Bunu biliyorsunuz marketlerde e, satılan, içerisinde çikolata olan kaplardan bir tanesi. Şöyle kapağın üzerini ben hafifçe kestim. Kapattığımızda hem sera görevi görecek, hem hava alacak, hem de üzerinden fıs fıs şişeyle sulaması kolay olsun diye üzerine biraz delik açtım. Şimdi toprağımızı yine hazır çiçek tohumundan kullanacağız. Torflu toprak. Çünkü tohumların daha nemli kalmasını sağlayacak. Şimdi toprağımızı bunun içerisine alalım. Evet, tohumlarımızı da bunun için, toprağımızı da bunun içine koyduktan sonra şöyle bir yayıyorum. Düzleştiriyorum küreğimle. Çok da bastırmamaya da dikkat ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar tohumlarımı ekmek için bir kürdan kullanacağım. Bu, yalnız bu tohumlarımı e, bir gün önceden e, ılık suda e, beklettim. E, yirmi dört saat beklettim. Ve bunları da e, nereden buldum derseniz e, parklarda mavi serviler var. E, özellikle bunları toplarken o ağaçların e, sağlıklı olmasına, renklerinin mavi olmasına dikkat ettim. Oradaki kozalakları topladım ve içlerini kırdığımda da bu şekilde tohumlar elde ettim. Şimdi arkadaşlar başlayalım tohumlarımızı ekmeye. Şöyle küçük bir delik açıyorum. Ve bu açtığım deliğe de altı yedi tane tohum birden bırakıyorum. Çünkü bu e, mavi servi tohumları biraz çimlenmede, çimlenmesi zor olan tohumlar. Ve dolayısıyla büyük ihtimal bu ektiklerimizin de hepsi bitmeyecek diye düşünüyorum. Ee, nereden biliyorsun derseniz daha önceki denemelerimden biliyorum. Geçen yılda bu şekilde yapmıştım. Ee, ama hepsi tabii ki çimlenmedi. Ama e, büyük bir bölümü de yine çimlendi. Onların fotoğraflarını da eğer videomun altına ekleyebilirsem sizinle size paylaşırım.
Yani şu anda e, neredeyse e, çimlendikten sonra altı ay falan geçti. Yaklaşık yirmi beş santim uzunluğa eriştiler. Tabi saksılarını falan değiştirdim. Evet, bunları bu şekilde ekmeye devam edeceğim. Evet, ilk diktiğim yeri unutmamak için de şuraya bir kürdanla işaret koydum. Şu şekilde yine gözenekleri açıyoruz ve içerisine altı yedi tane tohumu bırakıyorum. Yaklaşık bir santim ya da bir buçuk santim bir derinliğe gömüyorum. Bu bitkinin tohumlarını az önce dediğim gibi neredeyse hemen hemen bütün parklarda var. Bir iki tane kozalak kopartırsanız onlar sizin işinizi görebilir. Evet, şu anda neredeyse bütün her yerine ektik. Zannedersem bir şura kaldı. Bunu da çıkartalım. Üzerine çok küçük bir toprakta serpeleyebiliriz de. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi bunu e, bu şekilde bir fıs fıs yardımıyla e, hem cam sularını, cam sularını vermiş olacağım, hem de nemlendirmiş olacağım. E, burada önemli olan toprağın çok ıslak olmaması, sadece nemli olması yeterli. Ve ara ara da tabii bu toprağı kontrol edeceğim. Nemi ve ıslaklığı azaldığında bu şekilde sulama yapacağım. Arkadaşlar şu anda e, Kasım ayındayız. Ve ben bunu Kasım ayında dikiyorum. Bir öncekini de bu şekilde dikmiştim. Çimlenmesi e, Mart ayını bulmuştu. Aslında bir nevi burada e, bir de soğuk katlama işlemi de e, yapmış oluyoruz. Burada bitkilerimiz soğuk katlamaya da tabi tutulmuş olacaklar. Şöyle kapağını kapatamadım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de kapağını kapattım. Şuradaki delikten hem hava alacak hem de sulamak istediğimde bu şekilde böyle sulamasını da yapabileceğim. E, dediğim gibi bunu şimdi e, çok az güneş gören bir yere koyacağım. Ve sonra çimlenmesini bekleyeceğiz. Eğer videomu beğendiyseniz, sizin için faydalı olduysa beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.